Evet, bugün Sevgililer Günü ve hepinizin bildiği üzere Sevgililer Günü anime fanlarının kesinlikle yalnız olmadığı, tüm günü dışarıda geçirdiği ve kesinlikle birazdan bahsedeceğim şeyleri hiç izlemediği, uzak durduğu bir zaman. Hiç duymuş muydunuz bilmiyorum ama Japonya'da şöyle ilginç bir kültür veya artık bir iş alanı diyebileceğimiz bir şey var. Sevgili kiralama. Ee, alo? Aşkım nereden duydum bunu? Daha yeni kaydediyorum videoyu, daha kaydı bitmedi. Ya bir saniye bir saniye şimdi öyle değil. Ben kızı kiralamıyorum. Hep Japonların suçu. Onlar yapıyor bunu. Hani bir izin ver bana, ben bir açıklayayım durumu. Şimdi açıklayabilirsem eğer. Ama tabii ki tüm şakalar bir yana gerçekten olan bir şey bu ve şu an bunu dinleyen herkese de bana geldiği gibi garip geldiğinin ister istemez farkındayım. Çünkü evet, bizde sevgili kiralamak gibi bir konseptten bahsettiğimde hepinizin aklına gelecek şeyi biliyorum ve araştırabildiğim kadarıyla en azından bunun hiç böyle konuyla alakası yok veya aklınıza gelen şeyle hiç alakası yok. Tamamen P G yedi seviyesinde diyebileceğim, söyledikleri kadarıyla ciddi ciddi yalnızların falan kendilerini daha iyi hissetmek için kullandığı bir sistem bu. Seçeceğiniz biriyle baya baya randevuya çıkıp gezebiliyorsunuz ve ücretleri aşırı derecede yüksek diyebileceğim bir oluşum. Tabii ki böyle bir şey isteyecek kişi eminim yani buna da hazırdır ama of yani şuna bir bakın. YouTube tabii ki bu konuda harika bir öğretmen değil ama konseptin bize uzaklığından dolayı ne yalan söyleyeyim birazcık araştırmak durumunda kaldım ve gördüğüm videolarda genel olarak olayları biraz garip, biraz daha ilginç derecelerde anlatıyor. Bu videoyu tüm gün anime izleyen bir yalnızken yapsam belki de bu kadar araştırmak konusunda rahat olmayabilirdim, o konuda emin değilim ama olsun, en azından artık yani tüm gün anime izleyen bir yalnız değilim. Sadece tüm gün anime izliyorum. Ama olsun, araştırma araştırmadır ve bunu sizleri bilgilendirmek için yapıyorum. İşte tam da bu yüzden Japonya'ya gidip sizler için kamera karşısında bir kız arkadaş ki... <coughs> ah, ah. Um, aynısının erkek kiralamasını buldum. Belki onu dene... Ya da denemeyiz. Ve son cümlem sizi de şaşırtmış olabilir çünkü daha kız arkadaş kiralama konseptine ısınmadan erkek arkadaş kiralamaya atladık. Evet, böyle bir şey de var. Ve ben de sizler gibi araştırdıkça daha çok şaşırıyorum. Aşırı yüksek diyebileceğimiz fiyatlara sadece el tutuşmak, gezmek falan gibi şeyler değil, evinizi temizletmek veya size yemek pişirmesini istemek gibi şeyler de yaptırabiliyorsunuz. Yani genele baktığınızda zengin bir kadın olsanız, biraz da yaşlı başlı olsanız, yakışıklı bir çocuğa evinizi temizletip size yemek pişirmesi için para vermek yani çok da böyle hı, uzak bir konsept değil gibi. Sadece beni şaşırtan kısım Japonya gibi bir ülkenin bazı şeylerde meme olacak derecelerde sansüre giderken bazı şeylerde ise ne kadar e, <laughs> Doğru kelimeyi arıyorum, özür dilerim, o yüzden durdum. Çılgın ve inovatif olabildiği. Evet, az önce kız veya erkek arkadaşları parayla kiralayabildiğiniz bir sisteme inovatif dedim ama yani olsun, siz anladınız durumu. Demek istediğim şey kesinlikle o değildi. Peki sizin şu anda düşündüğünüz bir soruyu ben biraz daha sesli bir şekilde dışarı vurayım. Ben bunların tamamını neden anlattım? Anlayabileceğiniz üzere bu tarz bir konuyu oturup böyle rastgele bir şekilde araştırmaya karar vermedim. Böyle bir şey tamamen rastgele akla gelmez zaten. Bunun bir tetikleyiciye ihtiyacı var ve bu tetikleyicinin adı da Kanojo Okarimasu veya batıdaki yaygın adıyla Rent a Girlfriend.
運命なんて言え
Ve tüm bunları anlatmamın da en temelinde bir sebebi var tabii ki. Japonya'da olan ve sizi belki de asla etkilemeyecek kültürel bir olayı öylesine anlatacak halim yok ya. Bunu anlatmamın ana sebebi birazdan animeden bahsederken sizlere garip gelecek ve hadi lan oradan bu da gerçek değildir diyebileceğiniz çoğu şeyin gerçek olması. Yani aslında gerçek olmayacağını düşündüğünüz şeylerin önceden gerçek olduğunu belirttim ki ileride videoyu izlerken böyle bir sıkıntıya girmeyin. Adından da anlayabileceğiniz üzere bu yalnız bir üniversiteli genç olan Kazuya'nın sevgilisi tarafından terk edilip tabii ki yalnız kalması sonrası bu yalnızlığının çaresini bir kız arkadaş kiralama uygulamasında bulması ve sonradan oradan tanıştığı Chizuru'yu bulması sonrası genel olarak başına gelenleri anlatıyor. Şu an için sadece tek sezonu olan, ikinci sezonu ise yolda olan anime için söyleyebileceğim ana şey ise Bruh. Öncelikle ana karakterden başlayalım. Baştan söyleyeyim, hayatımda tükettiğim medyalar üzerinde şu ana kadar sadece iki tane Kazuya tanıdım. Biri böyleydi, diğeri ise böyle. Yani Kazuya'lar konusunda gayet akılda kalıcı iki farklı noktada ikisi de. Biri spektrumun bir ucundayken diğeri diğer ucunda. Biri Sigma, diğeri Incel. Yani bilmiyorum, bunu açıklamanın en iyi yolu bu galiba. Animeleri severim ve tabii ki karakterleri tanımak da önemli. Ama bir anime bana gelip de karakteri böyle tanıtınca ve bunu gösterince karaktere saygı duyamıyorum. Ayrıca kendisinin inanılmaz şanslı olması bir kenara, etrafındaki her kızla ya tuhaf rastlantılar sayesinde bağlar kuruyor olması ya da onları çıldırtacak derecede kıskandırıyor veya onları kendine aşık ediyor oluşu ama aynı zamanda bunu fark edemeyecek kadar da geri zekalı oluşu garip. Yani gerçi böyle bir şey bize yaşanıyorsa ve fark edemiyorsak biz de öyleyizdir ama olsun. Dışarıdan onu görüyorum, o yüzden ona rahat rahat geri zekalı diyebilirim. Üstüne hala fark etmeyenler için bu teknik olarak bir harem. Ana kız Chizuru, Eyşan Mami, utangaç ve büyük ihtimalle ileride herkesin aşık olacağı Sumi ve bir de Ruka. Favorim. Ne yolluyorsunuz beni ya? Favorim olamaz mı? Tamam biraz çılgın, tamam biraz deli ama en azından gerçekten seviyor. Beyni yıkanmışlar gibi Chizuru sevecek değilim ya. Hem Ruka daha şirin zaten.
Ve animede en azından şu an için bu dörtlü ve genel olarak aralarındaki olaylar şeklinde ilerliyor. Her kızın klasik bir haremde olacağı gibi kendince farklı özellikleri var ve tabii ki hepsinin kendince sevilme sebepleri var. Chizuru aralarında en vanilya olanı ve sevmesi genel olarak en kolayı. Genel olarak kötü bir yanı yok ve yani hangi özelliğine bakarsanız bakın hepsi ortalama veya ortalamanın biraz üzerinde, yani negatif bir yön bulamıyorsunuz. Sumi genel olarak şirin, utangaç ama aynı zamanda olaylara karşı heyecanlı ve istekli yaklaşması genel olarak onu daha böyle bir çekici kılabiliyor. Tabii en azından belli bir erkek türü için. Daha böyle dediğim gibi risk ve ödül sistemi söz konusu. Ruka genel olarak size arada kendini sorgulatsa da genel eksiklerini gerçekten sizi sevmesiyle ve genel duygusallığı sayesinde kapatabiliyor ve Mami de eh, yani onu aslında başta açıklamıştım. Onu sevmek için büyük oranda mazoşist veya yani kak falan olmak gerekiyor. Ve ikinci sezonda yoldayken bunu aslında böyle bir tarihte çıkarabilmiş olmak da gayet güzel, ne yalan söyleyeyim. Aklıma genel olarak anlık gelen bir fikir ve tabii ki haberlere baktığımda da ikinci sezonun aslında çoktan duyurulduğunu gördüm kısa bir zaman öncesinde ve yani böyle tatlı oldu. Ayrıca üç videoluk bir serinin de ilk videosunu böylece tamamlamış oldum. Aklında birbirinden uzak olsa da konsept olarak birbirine böyle yakın tutulabilecek üç farklı iş var ve her biri geldiğinde öncekinden daha çok şaşırtacağına da eminim açıkçası. O yüzden şimdilik sizi hype'lanmanız için yalnız bırakıyorum çünkü hafiften gitme zamanım geldi. Animeyi zaten önerdiğimi anlamışsınızdır ve yani izlerken eğlenceli vakit geçireceğinize de büyük oranda eminim. Ama yine de benden şimdilik bu kadar. Sağdan ve soldan farklı yerlere gidebilir veya ne bileyim farklı anime videolarıma gidebilirsiniz. Aşağıdan kanala abone olabilir veya daha da aşağıdan katılla kanalı daha da iyi destekleyebilirsiniz. Bilmiyorum. Yani yaparsanız çok tatlı olur. Ama onun dışında şimdilik benden bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve unutmayın, seviliyorsunuz.